Hı? Değil mi o? Ne bileyim ben.
Çok değerli belediye meclis üyelerimiz, başkan yardımcılarımız, daire müdürlerimiz, kıymetli çalışma arkadaşlarımız, değerli misafirlerimiz, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Ben kabul etmiyorum tabii Arnavutluk falan da.
Şehzadeler Belediyesi Mart ayı olağan meclis toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Meclisimizin ilçemiz, şehrimiz ve ülkemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Meclisimizin başında sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve depremde yitirdiğimiz tüm canlar için bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde de İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Selman gelmedi diyor. Selman gelecek.
Buyurun. Meclis üyelerimiz, kısaca çalışmalarımızla ilgili de bilgi verecek olursak, Millet Kütüphanesi ve Gençlik Merkezi inşaatımızı 1,5 ay içerisinde teslim almayı, ardından da iç tefrişatını yapmayı planlıyoruz. Yine Fetih Mescidi restorasyon çalışmaları yaşanan deprem felaketiyle birlikte projede çalışan kardeşlerimizin gerek yakınlarının enkaz altında kalması bir kısmının, gerekse de yardım çalışmalarına destek vermek için deprem bölgesine gitmeleri sebebiyle bir süre durmuştu. Ama şimdi tekrar start aldı. İnşallah en kısa sürede restorasyon çalışmalarını tamamlayıp açılışı gerçekleştirmeyi de planlıyoruz. Yine Yeni Harmandalı mahallemizde yapımı devam eden çok amaçlı salon projemizde de inşaatımız problemsiz bir şekilde devam ediyor. 2 haftalık bir çalışmamız daha var inşaatın tamamlanması ile ilgili. İnşallah akabinde de hizmete açacağız. Yine Doğu Kışla içerisinde yer alan tarihi yapıyı restore ederek çocuk kreşi olarak halkımızın hizmetine sunmayı hedefliyoruz. Bu projede tahsis işlemleri bitti. Önümüzdeki günlerde de kışla ile bize ayrılan alan arasındaki koruyucu duvarın yapım çalışmalarına başlıyoruz. Akabinde de tarihi yapının restorasyon çalışmalarına start vereceğiz. Yine bir ecdat yadigarı, tarihi bir eseri ayağa kaldırmış, restore etmiş, aynı zamanda da güzel bir fonksiyon yüklemiş olacağız. Sancaklı Kayadibi mahallemize kazandıracağımız salonla ilgili de maliyet çalışmaları, proje çalışmaları tamamlandı. İhale birimine gönderilmek üzere. İnşallah önümüzdeki günlerde de ihale tarihi alıp ihale edip yapımına start vermiş olacağız.
Çavuşoğlu'nda hayata geçirdiğimiz çok amaçlı salon, muhtarlık binası ve doktor evi projemizde yapım çalışmaları tamamlandı. 220 metrekaresi çok amaçlı salon, 50 metrekaresi muhtarlık ve doktor evi olmak üzere toplam 270 metrekarelik alanda hayata geçirdiğimiz projemizi teslim aldık. İnşallah önümüzdeki günlerde de açılışını yaparak halkımızın hizmetine sunacağız. Fatih Parkı içerisinde yer alan ve Manisa Büyükşehir Belediyesi'nden bize tahsis edilmiş olan binada gerekli düzenlemeleri yaparak ilçemize bir gençlik merkezi ve çocuk kreşi daha kazandırmış olduk. Kreşimiz faaliyet vermeye başladı. Yavrularımız burada eğitim almaya devam ediyorlar. Hayırlı olsun. Selimşahlar Mahallesi 101 ada ve 3 parselde hayata geçirilecek sosyal tesis ve çevre düzenlemesi projemizde yapım çalışmaları devam ediyor. Kaba inşaat tamamlandı, sıvası yapılıyor. Önümüzdeki günlerde de ince işleriyle yapım devam edecek. 1 milyon 269 bin TL artı KDV bedelli bu sosyal tesisimizde kafeterya, lokanta, internet evi, muhtar evi ve çocuk parkı bulunacak. En kısa sürede inşallah tamamlayacağız ki ardından da eski belediye hizmet binamız karakol olarak mahallemizi Selimşahlara ve diğer mahallelere hizmet etmeye başlayacak. Sancaklı Bozköy mahallemizde TOKİ tarafından yapılan 400 sosyal konut projesinde konutların yapımı tamamlandı. TOKİ'nin takvimine göre bu konutlarımız da hak sahiplerine teslim edilecek. Kocatepe, Gediz, Bayındırlık, İshak Çelebi ve Dilşikar mahallelerimizi kapsayan 365 dönümlük alanda gerçekleştirdiğimiz Manisa tarihinin en büyük kentsel dönüşüm projesinin birinci etabının ihalesini alan yüklenici firma yeri teslim aldı. Şantiye kurulum çalışmalarını yapıyorlar. Yakın bir zaman içerisinde de birinci etap içerisinde yer alan 605 konut ve 54 dükkanın yapımına başlayacaklar. Bu projemizde ilçemize hayırlı olsun. Emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, katkıda bulunan herkese teşekkür ediyoruz. Yine Sarıalan mahallemizde ilçemize kazandıracağımız hayvan barınağı ve rehabilitasyon merkezi projemizle ilgili de projelendirme çalışmaları devam ediyor. Tilki Süleymaniye Mahallesi'nde 7470 metrekare alanda 21 yaş ve üzeri engelliler için hayata geçireceğimiz 50 kişi kapasitesi engelsiz yaşam merkezimiz ve zihinsel engelli bireylerin istihdam edilebilmesi için korumalı iş yeri projemiz ihale birimine gönderilmek üzere hazırlandı. İnşallah ardından da ihalesini yapıp çalışmalarımıza start vermiş olacağız.
Değerli meclis üyeleri, kıymetli hazirun, bildiğiniz gibi ülkemiz Kahramanmaraş merkezli 11 ilimizi etkileyen ve asrın felaketi olarak nitelendirilen depremlerle sarsıldı. Felaketin ilk saatlerinden itibaren Şehzadeler Belediyesi olarak harekete geçtik ve yaraların sarılabilmesi için çalışmalarımızı gerek deprem bölgesinde gerekse de ilçemizde sürdürdük, sürdürmeye de devam ediyoruz. Bölgede çalışma yapan iş makinalarımız ve personellerimiz çalışmalarını tamamlayıp bugün itibariyle dönüş yoluna geçtiler. Öte yandan Adıyaman'da verdiğimiz aşevi hizmetimiz devam ediyor. Yine son olarak imar ve fen işlerinden de 2 mimar ve 2 mühendis arkadaşımız daha Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın talebiyle bölgedeki hasar tespit çalışmalarına destek vermek için Adana ve Diyarbakır illerimize görevlendirdiler. Oradaki çalışmalara katılıyorlar. Yine ihtiyaç duyulan bütün konularda araç göndermeye, ekipman göndermeye, personel göndermeye devam ediyoruz. Yardımseverlerin, gönüllülerin ya da kamu görevlilerinin deprem bölgesiyle ilgili yapacağı faaliyetlerle ilgili ulaşımlarını da belediye olarak biz sağlıyoruz. Hemen hemen her gün bir aracımız ya belediyemize ait ya kiraladığımız araçlarımız bu gayeyle deprem bölgesine gidip gelmeye devam ediyorlar. Allah bir daha böyle büyük bir felaket ve afet göstermesin. Ben tekrar bu büyük felakette yitirdiğimiz tüm vatandaşlarımıza Rabbimden rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. El birliğiyle bu yaraları da sarıp bugünleri de aşacağımıza yürekten inanıyorum. Nedeniyle toplantımıza iştirak edemeyen arkadaşlarımızın mazeretlerinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. En iyi şekilde hizmet etmek.
Evet.
Bir sonraki dönemde kim burada olur, kim olmaz? Uygulamalara bakarsanız genelde %80, %90 meclis hepsi yenileniyor. Onlar önemli değil. Nasipte ne varsa o oluyor ama önemli olan seçilmiş insanlar olarak bizim şehre, halka sorumlu olan insanlar olarak burasıyla ilgili el birliğiyle ne yapabiliriz onu yapmamız lazım.
Hayırlı olsun başkanım.
Hiçbir işte bu iş makinesini kamyonu alıp gitmeyecek. Bunlar bu şehrin hizmetinde, emrinde olacak yani.
Yeni meclis
Teşekkür ederim. O zaman şu 9. maddeye bir de çöp taksi diye geçti mi yeterli olur mu Mehmet Ali Bey? Buradan Mehmet Ali Bey. Çöp taksi desek anlaşılır mı? Yeterli olur mu kararda?
Çöp taksi yalnız oradaki meclis üyemizin bahsettiği sanki konteyneri alacakmış gibi düşünüyor, öyle değil.
Yok, konteyneri alacak değil. Çöp taksi ayrı, o bilir onu Şenol Bey.
Ha, açık kasa kamyonet çünkü.
Küçük açık kasa, küçük transit mi oluyor onlar?
Hyundai, Hyundai.
Transitli oluyor başkanım.
Transit, Hyundai, transit daha dayanıklı oluyor yani, daha daktar oluyor. Tamam, ne diye ilave edelim onu?
Çöp taksi için.
Tamam, bir de çöp taksi ilave edilerek 9. maddenin tekrar kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
10. Maddeye geldik değil mi? Plan ve Proje Müdürlüğü'nün bir teklifi var. Bu teklifin de İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.